Merhaba. Joseph Dawson'ın dediği gibi sakin bir ev, kendi yetiştirdiğimiz çiçekler, ilham verecek kitaplar, sevilmeye değer birkaç arkadaş, gerçek bağlılık, güven, sevgi, ümit dolu bir yürek. Dünyanın bütün zevklerinden daha değerli. Evet, gerçekten böyle. Hatta aynen böyle. Fakat artı bir ile birlikte. Bahsi geçen bu hayat içerisindeki evin mutfak detayını atlamamak lazım. Mutfak bir evin kalbi. Hayatımın Ankara kısmındaki güzel kadın Sevilay Acar'la sevgili Nesrin Aksu muhteşem bir projeye imza atıyorlar. Konuştuk ve inanılmaz heyecanlandım Mutfaktan Dünyaya diye. Detaylarını şimdi ben bekliyorum. Bakalım neler var içerisinde. Bize nasıl faydaları olacak? Bizim evimizdeki mutfağı anlatacaklar mı? O hayatı anlatacaklar mı? Ben de bilmiyorum henüz. Bekliyorum. Siz de bekliyorum.